Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl arkadaşlarınızla Hide Online'da oynayabileceğinizi göstereceğim. Hemen arkadaşlar şöyle geçelim. Bu arada like atıp abone olsanız sevinirim. Hemen arkadaşlar ee, yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi burada Game List yazıyor. Game List'e basıyoruz. Ve arkadaşlar şurada Create Game yazıyor. Ama arkadaşlar bundan önce şöyle gördüğünüz gibi geri gelelim. Şöyle ayarlar var sağ üstte. Ona basıyorsunuz ve arkadaşınızla Game Region, yani bu aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Ülkeniz, nerede oynadığınız ve aynı olması gerekiyor. Öncelikle bunu yapmanız gerek. Ve ben videolarda izlediğim zaman kimse bunu belirtmiyordu ve ben de videosunu çekmeliyim dedim arkadaşlar. Bunu aynı yapmazsanız aynı odaya gelmiyorsunuz. Onun için bunu ilk baş aynı yapıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle geliyorsunuz ve Game List dediğim gibi basıyorsunuz. Ve ondan sonra Create Come to Game. O da oluştur var. En aşağıda sarı gördüğünüz gibi. Basıyoruz ona. Ona bastığımız zaman ismimizi yapmamızı söylüyorlar. İsmimizi mesela arkadaşlar Karma yazalım. Karma, tamam diyelim. Odanın ismini bu yapıyorsunuz. Şifreyi koymak istiyorsunuz, istemiyorsunuz. Ona göre yapabilirsiniz. Mesela Y U Y U yapalım biz de rastgele. Şöyle arkadaşlar ee, göstereyim size. Böyle kafe, hunger, mal, gördüğünüz gibi burada odaların açıp açılıp olmadığını yapabiliyorsunuz. Rastgele yerleri koyabiliyorsunuz dediğim gibi. Sonra arkadaşlar create dediğiniz zaman odanız oluşturuyor ve arkadaşın, arkadaşınız şifre koyup koymadığınıza göre gelebiliyor. Herkes gelebiliyor arkadaşlar. Şifre koymazsanız yani şifre bilmeleri gerekiyor. Yani böyle siz de böyle yapabilirsiniz. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.